Merhaba arkadaşlar, ben size aristokrasiden bahsedeceğim. Aristokrasi terimi Türkçe'ye Fransızcadan aristokrasiya sözcüğünden geçmiştir. Kökeni ise belirtildiği gibi Yunanca'dan gelmektedir. Aristos yani en iyi ve karatia yani güç anlamına gelmektedir. Aristokrasinin soylu erki, en iyinin hükümdarlığı, en iyinin hüküm sürmesi anlamındadır. İktidarın imtiyazlı ve genellikle soya bağlı bir toplum sınıfının elinde bulunduğu siyasi hükümet şeklidir. Ekonomik, toplumsal ve siyasi gücün soylular sınıfının elinde bulunduğu tarihi yönetim biçimidir. Soylular sınıfı anlamında da kullanılmaktadır. Aristokrasi tarihi. Aristokrasi tarihi, aristokrasi terimi ilk kez Atina kent devletlerinde kullanılmıştır. Bu terim orduların başında dövüşen genç vatandaşlar için kullanılmıştır. Zira askeri cesaret ve liyakat o dönemde büyük bir erdem olarak görülürdü. Ordular en iyiler tarafından yönetilmekteydi. Terim antik Yunan geleneğinden Avrupa Orta Çağı'na geçmiş ve askeri liderlerden oluşan verasete dayanan bu sınıf soylular sınıfı olmuştur. Antik Yunan'daki gibi bu sınıfın üyelerinin köleleri olan bir tebaası vardır ve bu kişiler askeri konumlarından dolayı soylu veya en iyi olarak tanımlanıyorlardı. Aristokrasiye karşı şüphe uyanmasının çeşitli sebepleri olmuştur. Felsefi anlamda aydınlanmanın getirdiği herkes eşittir söylemi önemliyken Fransız devriminin de sebeplerinden sayılabilecek aristokrasinin artık toplumun en iyileri olmadığı fikri de önemlidir. Bu fikrin oluşmasının nedenleri ise çeşitlidir. Her şeyden önce ordu kavramı değişmeye başlamıştı. Kral 14. Louis orduyu modernize etmişti ve artık aristokratlar at sırtında ordunun başında yer almıyorlar. Güvenli bir mesafede orduları uzaktan kumanda ediyorlardı. Çoğunlukla kendileri savaşmıyorlardı. Bunun dışında aydınlanmanın başlattığı özgürlük fikri halkın aristokratların pratik yaşamda en iyi olmadıklarını görmesine yardımcı olmuştur. Fransız devriminin odağında bu vardır. Onlara göre aristokratlar herhangi bir liyakat veya üstün erdem ile değil de sadece doğarak en iyi yani aristokrat olmayı başarmışlardır. Böylece kazanılmamış, hak elde edilmemiş bir mevkiye işgal ettikleri düşünülmüştür. Aristokratların en iyi oldukları inancının çöküşü en iyinin yönetimi olan aristokrasinin de çöküşünü getirmiştir. Bugün Birleşik Krallık dahil çoğu Avrupa ülkesinde aristokratik unvanlar hala varlığını sürdürmektedir. Artık yönetimsel bir fonksiyon taşıması da bu unvan çoğunlukla kişinin saygın ve belirli bir geçmişe sahip olduğunu veya varlıklı olduğunu her daim olmasa sık sık ifade edilebilir. Çoğunlukla sanat, ilim ve bilim konusunda önemli faaliyetleri olan kişiler bu unvana aday gözükür. Tarihi planda yönetici görevlere sahip askeri bir sınıf bulundurmamış ülkelerde ise aristokrasi daha farklı temellere oturur. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde kişinin atalarının ilk göçmenlerden olması anlamında kullanılabilir.
Aristokrasinin gelişimi, siyasal düşünceye kavramı ilk ortaya koyan Platon ve Aristoteles'e göre aristokrasi toplumun en ahlaklı ve aydın üstün kesiminin oluşturan bir azınlığın halkın çıkarları doğrultusundaki yönetimidir. Bu tür bir yönetim biçimi tek kişinin yönetiminden, çoğunluğun yönetiminden, bencil ya da askeri hırsları olan azınlığın yönetiminden farklıdır. Ama en iyi değer yargılara göre değişen öznel bir kavram olduğundan aristokrasiyi oligarşik ya da timokratik yönetimlerden nesnel olarak ayırmak zordur. Öte yandan daha sonraki siyasal düşüncelere göre monarşi kendi aristokrasisine sahip olduğundan ve demokrasilerde de halk kendine yönetici olarak toplumun ve en üstün kişilerini seçmeye çalıştığından aristokrasi unsuru bu iki rejimde de vardır. İlk çağ ve Orta Çağ'da aristokrasi kavramı genellikle iktidarını ve zenginliğini büyük toprak sahipliğinden alan, aynı zamanda askeri güce sahip bir soyluluğun ideolojik bakımdan meşrulaştırılması bağlamında ortaya çıkar. Geleneksel toplumlarda toprak temel üretim aracıdır ve sosyal katmanlaşma ya da sınıflara bölünme pek çok yerlerde ilk egemen sınıf olarak klan ya da kabilenin topraklarını kendi mülkiyet haline getirmiş bir şeflerden zümresini ortaya çıkarır. Bu andan başlayarak böyle toplumlarda söz konusu toprak ve iktidar sahipleri kendi içlerinde onların ayrıcalıklarından yoksun olan ve ömür boyu toprağı işlemekle yükümlü tutulan köylüler de kendi içlerinde kalıtsal süreklilik gösterir. Hindistan'ın kast sistemine dayalı toplumda Brahman kastı, Sparta'da Sparta vatandaşları, Atina'da iyi bir soydan gelenler, Roma'da soylular ya da seçkinler ve Avrupa'da Orta Çağ soyluluğu bu grup ya da toplumlardaki toplumsal aristokrasinin ya da soyluluğun örnekleridir. Dahası bu toplumsal aristokrasilerin çoğu hem yasal hem de gerçek anlamda kalıtsal yani doğuştan aristokrasilerdir. Bu bağlamda bir geleneksel toplum aristokrasisi gene bu tür toplumlarda görülen bürokrasilerde ya da görece bürokratik karakterlerdeki elitlerden aristokrasinin iktidarının devlet merkezinden büyük ölçüde bağımsız olmasıyla ayırt edilir. Öte yandan özellikle aristokrasi sözcüğünün çok geniş kullanımı içinde tarihte nüfusun değişik katmanlardan devşirilen ve kalıtsal olmayan aristokrasiler de görülür. Katolik Kilisesi'nin yüksek katman monarşi ya da seçimli demokrasilerin yönetici aristokrasisi, bilim ya da sanat kuruluşlarının önderleri, belirli refah aristokrasisi olan Roma imparatorları gibi ama gene de doğuştan gelen ve sonradan kazanılan aristokratlık kavramları arasında ayrım görülebilir. Günümüzde ise çeşitli sınıfların ya da toplumların üst katmanının aristokrasi adıyla tanımladığı görülür. Buna göre hükümetin üst düzey görevlileri devletin siyasal aristokrasisini, ruhban sınıfının en şereflileri kilise aristokrasisini oluşturur. Sanayi ve finans dünyasının en zengin patronları, bilimin seçkin önderleri bilim, sanat ve felsefe aristokrasisini temsil ederler. İşçi sendikalarının yönetici katmanı işçi sınıfının aristokrasisidir.
Aristokrasinin ortadan kalkma sebebinden bahsedelim. Aristokrasi içine kolay girilemeyen kapalı bir müessesedir. Yabancıların içine girmesine izin verilmedikçe asıl bünyesinin yapısını yavaş yavaş kaybetmeye başlar. Zamanla bu zümrenin bütün politik haklarında bir kaybolma görülür. Eski Roma'daki ve Fransa'daki aristokrasi bu sebeplerden dolayı ortadan kalkmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.